Arkadaşlar şimdi biz birlikte şey yapıyorduk. Ahmet'le neydi adı?
Ee,
Ee, dünya kurmuştuk, oynuyorduk.
he.
Ahmet'in canı sıkıldı, çıktı. Biz de ev falan bul yaptık. Şey bulduk, köy bulduk.
Aynen.
Sonra o çıktı.
Ondan sonra o çık, ben çıktım.
Sonra Herobrine!
Lan Herobrine! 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 Kanka Herobrine, Herobrine'in silinmesi lazımdı.
Kaç, kaç. Herobrine var. Evet.
Silinmişti o.
Kaçalım.
Kanka silinmişti o.
Dur bir dakika. Herobrine. Stop Herobrine. Ah, dur.
Kanka ışınlanıyor. Bakalım ne diyecek. Acaba bir şey diyecek mi? Çok merak ettim. Kanka nokta nokta nokta.
Stop diyeceğim.
Kanka nokta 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 yazdı ya. Daha durmaz.
Ben bir kendime misin? Ah! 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 Vallahi korktum. Ben çıksam haritadan. Yağmur başladı. İyice yandım.
Kanka hava karardı.
İskelet! Ah! İskeletler vuruyor. Herobrine var. Ben ne yapacağım? En iyisi ben bir eve kaçayım. Oh, yağmur döndü.
Aynen. Oğlum korktum lan.
Herobrine'i gördüm. Ya Herobrine yapma.
Lan ne oluyor?
Herobrine yapıyor kanka.
Nasıl yapıyor?
Havayı değiştiriyor.
Ama oğlum admin bende.
Ama kanka sen çıktın ve e, sunucuyu bana emanet ettin ya.
Evet işte yani şu an admin sende ama nasıl yapıyor?
Herobrine benden almış. Bir bakayım. Harbi benden almış. Herobrine. Aa! Anne! Aa! Ay yapma! Dur ben sana buğday vereyim. Ödeşek. Dur.
Ne diyeceksin kanka?
Kanka biz Herobrine'e Heroda diyebiliyoruz değil mi? Desek?
Bakalım ne diyecek kanka.
Please no, hayır. Lütfen. Ee, hayır beni ben ay ay yazalım bakalım. I'm I'm kill. Kanka doğru kurdum mu? Bir baksana.
Bir dakika. Please no.
Beni lütfen öldürme.
Ha, yaz.
Doğru mu?
Bir dakika kanka.
Yazdım.
İlk, ilk sana cevap vermesini bekliyorum.
Ben direkt yazdım.
Hani sen e, yan, yanıma gel dedin ya.
Evet.
Bakalım ne diyecek.
I'm Larry with you. Ne diyor?
Kanka şey dedi. Zaten yanındayım dedi.
Ee, hani?
Galiba kanka seni öldürecek.
No. Anne dur. Stop, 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 stop.
Kanka, kanka, kanka birden öyle çıktı, ödüm patladı.
Stop.
Kanka korkuyorum. Acaba ne diyecek? Ay korktum kanka.
Bir dakika lan, ben elmas kılıç yapsam. Kırmış. Mal.
Bir dakika kanka belki.
Kırmış.
Kanka,
Vallahi billahi kırmış. Mal. Mal. Geri zekalı. Geri zekalı Herobrine. Kaç kaç kaç. Bir yere saklan.
kanka bu ne? Ne yapmış buraya?
Kanka buraya odun kırmış. Beni sevdiği için sanırım.
Bilmem.
Aa, aa, yapma. Herobrine abi. Hayır abi. Hayır. No.
Kanka öldürdü lan seni. Bu arada o yaratıcı da sen onu öldüremiyorsun. Neden?
Ben yaratıcıda değilim ki.
Neden o yaratıcı? Ne işte neden o yaratıcı?
Aa, git git. Allah rızası için.
Kanka seni bıktıracak bu.
Aa, yapmasın. Allah'ını seversen yapma bak. Allah rızası için.
Kanka yukarı bak dedi. Kanka yukarı bak dedi.
Ee,
Kanka yukarı bak dedi.
Lan korkmaya başladım. Oğlum ya benim adminimi kapatırsa?
Sen adminini kapatırsa yüzde yüz sen yanacaksın.
Aynen.
E ne yazsam?
Oğlum. Kanka şey yap.
Şimdi ben ona bir küfür edeyim mi? Yok.
Hayır hayır kanka.
Yok. Biz Müslümanız.
Şey yaz. Neydi?
Ha.
Ee, yine stop de.
Start ne lan?
Stop stop.
Ha.
Bakalım ne diyecek. Neden dedi kanka?
Kanka benim arkadaşım olmak ne demek?
Ee, Vanna Vanna W ile.
V
Va Va N N A B.
B
Hayır hayır öyle değil.
Hı
Şey neydi? Boşluk B E de var.
Hı E tamam.
Boşluk Free Free ends.
G N N.
Tamam. Gönder. Bakalım ne diyecek kanka. Acaba ne diyecek?
Çok merak ediyorum şu an. Şu an üstümde Herobrine. Üstümde şurada duruyor. Kaçsam mı yoksa tamam mı?
Ne diyecek kanka? Okey dedi. Okey dedi lan.
Oha!
Oha lan. Okey dedi. Acaba ne diyecek? Ne diyecek acaba? Bekleyelim. Tu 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 tu.
Ben mi gitsem yoksa ne?
Tu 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 tu.
Herobrine orada. Eve mi girdi?
Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Neyse ben bir eve gireyim. Ah! Ama arkadaştık.
Lan! Yalan atmış sana kanka.
Şimdi ben ona göster.
Herhalde kanka dışarı çıktığın için. Hani bir şey diyecekti ya. Kanka bir şey diyecekti ya. O yüzdendir.
Şimdi
Kanka yine yukarı bak dedi.
Kanka yukarı bak dedi.
Baktım. Şuradan mı bakmamı istiyor? Nereden bakmamı istiyor? Ben nereden bileyim? Şuradan mı?
Lan oğlum bu iş iyice kötüye gidiyor. Lan okay friend dedi. Acaba ne diyecek şimdi? Çok merak ediyorum kanka. Ne dedi?
Dışarıya çık dedi. Çıktım.
Bekle.
Duruyorum sadece. Kapının önünde durayım bari. İnşallah beni öldürmez.
Bekle bir.
Kanka yanıma bakayım mı? Korkuyorum.
Ha?
Yanıma bakayım mı?
Bilmiyorum. Acaba ne diyecek kanka? Arkana bak dedi.
Please diamond.
Ne diyecek acaba?
Diamond nasıl yazılıyordu?
Diamond.
D
Diamond.
A Mon.
Kanka bunu şey yaparız. Neydi? Gündüze de gösteririz.
Ok dedi. Okay dedi.
Kanka bunu gündüze de söyleriz. İnanmazsa inanmasın.
Ha.
Lan!
Oha! Zengin oldum. Kanka zengin oldum.
Aa, zengin oldu.
Evimizi elmasla kap.
Yok artık.
Teşekkürler. Ben eve geçiyorum.
T H X de kanka. Anlar o.
Tamam. T H X T H X. Şu elmas şeyini kırsana Herobrine. Ben şimdi e, Türkçen var mı diye sorayım mı ona?
Bilmem.
Sorayım mı?
Kanka ışık atmış sana.
Işık atmış.
Kanka öyle yapman gerek yok. Direkt şöyle yapabilirsin. Işık atmış sana.
Işık atmış bakalım.
Herhalde etrafı aydınlat diye.
Ve oy!
Lan büyü masası koydu.
Kanka ben şimdi e, Türkçe biliyor mu? Yazayım bir.
Kanka bir dakika dedi. Acaba ne yapacak?
Yoksa beni yine mi öldürecek?
İnşallah öldürmez.
Ben böyle bir saklanayım da beni bulamaz. Çiçeğin arkasına saklan. Saklandım.
Okey dedi. Oo, netherite!
Oo! Netherite! Netherite!
Netherite! Netherite verdi lan. Netherite!
Netherite verdi.
Netherite!
T neydi?
T H X.
T H X.
Kanka şimdi sor. Ee, you speak e, şey ne you speak Turkish de. Ya da bekle bekle hayır hayır.
Speak
Ee, you ja, you can speak Turkish. Öyle de.
U U U Can P Ak P Ak Turkish. Tur.
Lan ne yapıyor? Evimize ne yapıyor oğlum?
Evimizi kırıyor.
Aa, cam koydu.
Aa, cam koydu. Kanka Türkçe biliyormuş.
Lan. Selam dedi.
Selam yazdı.
Benim gitmem gerek dedi. Ondan sonra da bye dedi. Kanka çok güzeldi.